Yaklaş diyoruz kardeşim. Kardeş matematiği takip et, hayatını yaşa. Güzel kardeşim, uzun soruların pratik çözümü bizim kanalımızda. O yüzden seni kanalımıza davet ediyoruz. Kardeş Matematiğe abone ol, videolarımızı izle ve netlerinin nasıl arttığına şahit ol kardeşim. Sen bile şaşıracaksın. O yüzden lütfen diyorum, en azından şu an benim videomu ilk defa görüyorsan şöyle bir geriye dönük on on beş tane soru çözüm videomuzu izle. Her videomuz zaten üç dört dakika, çok zamanını almaz. Hem güzel sorular çözüyoruz hem de pratik çözümler veriyoruz. Peki şimdi burada bu soru daha önceden gelmiş bir soru. Benzerini yazdık, hazırladık, sana sunduk. Ne yapacağız? L G S'de böyle bir soruyla karşılaştık. Güzel kardeşim, en zor soru çeşididir. Neden? İçinde şekil yok. Bak hep yazı. Demek ki burada şekli sen çizeceksin. İçinde şekil olan sorulardan korkma. Ama bu soruda da ne var? Bak dokuz yüz var, altı var, seksen beş var, elli var, üç var. Ben bunu hep söylüyorum. Matematik dersinde sana adam ne sormuş? dokuz yüz seksen beş, altı, üç, elli. Sen şimdi bir matematik öğre sorusu çözüyorsun. sekizinci sınıfa gelmişsin. Kendi kendine söyle. Bu soru ne kadar zor olabilir? Olamaz kardeşim, olamaz. Demek ki artık sen soruyu yapabileceğine inandın. Gerisi çok kolay, merak etme. Yapacağın olay çok basit. Tane tane okurken şekli de çizmeye çalışacaksın. dokuz yüz metrelik bir yarış pisti var. Hemen çizelim kardeşim. Al. dokuz yüz metre. Oldu mu? Oldu. Pist. Şimdi burada diyor ki başlangıç noktasına uzaklıkları metre cinsinden üçün pozitif tam sayı kuvveti diyor bak. Ne demek bu? üç üzeri bir demek. üç üzeri iki demek. üç üzeri üç demek. üç üzeri dört demek. üç üzeri beş demek. Bu şekilde. üç üzeri altı demek. üçün katlarını bulma. üçün pozitif tam sayı kuvvetleri olacak şekilde yerleştirilebilecek en fazla sayıda engel. Demek ki ilk engeli üç metre ileriye koyacaksın. Tamam, buraya koydum. İkinci engeli dokuz metreye koyacaksın. Şuraya. Üçüncü engeli yirmi yediye koyacaksın. Buraya. Dördüncü engeli seksen bire koyacaksın. Burada. Beşinci engeli üç üzeri beş nedir? iki yüz kırk üçtür. Buraya koyacaksın beşinci engeli. Peki altıncı engeli koyabilir misin? Çarpalım bakalım iki yüz kırk üç ile üçü ne oluyor? dokuz, on ikinin ikisi elde var bir, yedi yüz yirmi dokuz. Evet, yedi yüz yirmi dokuza da altıncı engeli koydum. Peki yedinci engeli koyabilir misin? Hayır. Neden? dokuz yüzü geçiyorsun çünkü. Demek ki bu pistte sen altı tane engel koyarsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çünkü öyle diyor soru. Tamam. Bak daha soruyu biz bitirmedik ama çözüme ulaştık.
Engelleri koydum. Bu pistte altı tane atlet var. Şurada altı tane atlet var. Bekliyor. Bunun gibi altı tane. Tamam. Ve sonuna kadar koşacaklarmış. Biri ellinci metrede bırakıyor. Tamam. ellide bıraktıysa bak ellinci metre nerededir? Dikkat et bak kardeşim. Birinci engel buydu. İkinci engel buydu. Üçüncü engeli yirmi yediye koydun. Demek ki şurada bırakmış atlet. ellinci metre dedi burası. Dördüncü engeli geçememiş. Peki diğeri de seksen beş. E seksen beş nerede kardeşim? Şurası seksen birdi. O da şurada. Diğeri de burada bırakmış. Tamam. Diğer yarışmacılar da yarışı tamamlamış. Hepsi bitirmiş. Demek ki dört tanesi ne yaptı? Bitirdi. Anlaşıldı mı kardeşim? altı kişi diye toplam. Buna göre diğer yarışmacılar yarışı tamamladığına göre yarış bittiğinde atletlerin her birinin üzerine atladığı toplam engel sayısı. Tamam. Şimdi burada toplam kaç engel var? altı. Demek ki bu altı tane engelden atlar. Bu da atlar, bu da atlar, atlar. Toplam yirmi dört engelden atladı yarışı bitirenler. Artı. Şimdi şu en erken bitiren kaç engelden atladı? üç. Artı. Öteki kaç engelden atladı kardeşim? dört. Hepsini topladık ve cevabı ne bulduk? otuz bir. Gelirsin işaretlersin. Mevzu bu kadar. Şimdi bu soruyu eğer sen baştan aşağı okuyarak yapmaya çalışsaydın çok zorlanırdın. O yüzden sizden rica ediyorum. Bu tip bir soruyla karşılaştığınızda muhakkak çizin. Çizerek soruyu anlamaya çalışın ve aslında o zaman ufak ufak soruyu yapmaya da başlıyorsunuz. Ve ifadelere dikkat edin. üçün pozitif tam sayı kuvveti diyor. Kuvvet diyor sana burada. Katlarını falan almaya çalışma. Güzel kardeşim, işin özü kardeş matematiği takip edelim. Hayatın keyfini çıkaralım. Kendine dikkat et. Görüşürüz inşallah.